Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Biz ormanda kaybolduk. Benim telefonda çekmiyor. Nasıl birisini alayım yardım isteyeceğiz?
Evet, gel şuralardan etrafa bakalım. Ve Uğur böceği bulduk biz.
Evet, şöyle.
Hasta olan ve iyileştirdik biz bunu.
Tamam.
Arkadaşlar.
Oha, onda birileri var. Galiba onlar galiba bir canavar. Onlar bizi öldürebilir. Aa!
Aa, bulduk.
Evet. Abi çocuk bulduk bakın. Bir çocuk.
Şöyle gelin gezelim ormanı.
Seni seviyorum. Neyse hadi.
Tamam.
Aha! Galiba yolu bulduk.
Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten çok karanlık gece.
Evet ya. Vallahi siz. Vallahi çok karanlık. Vallahi geçenki video.
Araba sesi geliyor, araba.
Aa, arabamızı çalmışlar, kaçırıyorlar. Aa, arabayı unuttuk ya. Biner kaçırdık ama.
Burası çöl, çöl, çöl ormanı burası.
Aa,
Baksanıza.
oha. Galiba
Örümcek gitti.
anne, anne. He. Ul böceği, ul böceği.
Uğur böceği arkadaşlar. Bakın hiç korkulacak bir şey yok.
Bakın gösteriyorum.
Düş düş düş. İçine girecek benim.
Lan girme lan.
Ne koydun Uğur böceği? Uğur böceği kapımızın üstünde arkadaşlar.
Neyse neyse.
Ana uçuyordu.
Allah. Bakın düştü.
Doğru.
Zübra şimdi onu alıyor.
Aldım arkadaşlar.
Şimdi
Çünkü bu arkadaşlarımıza yardım etmemiz gerekiyor.
onlar da bize yardım edebilir, değil mi? Kaybolursak. Biz zaten kaybolduk.
Zaten kaybolduk. Şimdi örümcek nereye giderse biz oraya gideceğiz. Bak buraya doğru gideceğiz.
Evet.
Allah uçuyor Uğur böceği.
Lan! Hayır!
Nereye kayboldu?
Işınlanmış. Bu ölmeci lanetli. Ama sıkıntı yok bende. Nereye gideceğimizi gösteren bir makine var. Hemen göstereyim evime de. Bu taraftan diyor. Hadi bu taraftan gidelim.
Arkadaşlar Uğur böceği arıyoruz.
Bir tane çocuk bulduk arkadaşlar. Onu sevmeliyiz. Değil mi? Çocuklar sevilmelidir. Bakın. Uy, uy. Çok tatlı. Neyse kaçalım. <laughs> Hadi. Onların için su var mı? Yok yok. Tamam. Şimdi geliyoruz, bakıyoruz. Bu tarafları gösteriyor. Ah, bir canıma saldırıyor.